Sihirli değneğim yok ama bir gülüm var. Bence bu gül işimi görecektir. Hı?
İçeri girebilir miyim?
Evet.
Günaydın efendim.
Günaydın.
Çay getirdim.
Patronum burada değil.
Bay Mehra ihtiyaçlarınızı karşılamamı istedi. Her neyse siz kadınsınız ve asistanınız Ronnie'nin anlayamayacağı birçok şey olabilir. Ama ben anlayabilirim. Yani Bay Mehra bunları yapmamı istedi.
Aman tanrım. Onun yüzünden işimi kaybedeceğim. Ona bir ders vereceğim.
Yani gerçekten Abhi benimle ilgilenmeni mi istedi? Çayımı getirmeni mi söyledi?
Evet efendim.
Aa, tamam.
Bekleyin efendim. Bir şey yiyip içmeden önce bunun size kimin getirdiğine bakmalısınız efendim.
Yani?
Yani, yani efendim birileri çayınızın içine ilaç katmış olabilir.
Saçmalık. Herkesi kendin gibi sanıyorsun.
Öyle mi? Kimin haklı, kimin haksız olduğunu öğrenelim o halde. Hanımefendi, siz içmeden önce çayı bir kontrol edeyim ben. Burada olduğum sürece saçınızın bir teline bile zarar gelmez. Evet.
Ne?
Ee, her şey normal. Ve affedersin, özür dilerim Payal. Hanımefendi, biraz biraz başım dönüyor. Ha- hanımefendi, ben biraz rahatsız hissediyorum, başım dönüyor. Eh, aman tanrım. Ah, ah,
Hanımefendi inanın çayın içinde ilaç
ah.
Kapa çeneni.
falan yok.
Şimdi anladım. Senin ve patronunun neden durduk yere benimle ilgilenmeye başladığınızı anladım. Demek bu sizin bir tuzağınızdı, öyle mi? Çayımın içine ilaç katıp beni ona karşı yumuşatmaya çalışıyordunuz, değil mi?
Hayır efendim, inanın bana hiçbir şey yapmadım.
Kes sesini.
Efendim söylediğiniz gibi ona çay getirdim ama Ronnie çaya ilaç kattığımı söylüyor.
Bu doğru olmalı.
Efendim?
Başım çok ağrıyor. Aman tanrım.
İyi misin Ronnie? Çok ağrın var mı?
Evet efendim.
İyileşirsin. Pragya, asistanım adına senden özür dilerim.
A
Affedersin.
ee, önemli değil. Bu bir daha tekrarlanmasın.
Onu duydun mu?
Evet efendim.
Tamam. İzninizle. <coughs> Ama <coughs> affedersin. Aslında az önce çok önemli bir şeyimi kaybettim. Asistanından benim için onu bulmasını ister misin? Çünkü senin asistanın benimkinden daha zeki ve bunu inkar edemeyiz.
Ronnie!
Evet efendim.
Boş ver Ronnie. Ne kaybettin söyle.
Şey, gülümü kaybettim.
Ne? E, gülünüzü mü? E, efendim çok boş şeyler için geriliyorsunuz. Ben kaybolan şeyleri bulma konusunda uzmanımdır. Bana çiçeği nereye koyduğunuzu söyleyin yeter.
Sanırım gülü şu dolabın e, yanına koymuştum.
Bu taraf, bu taraftaki mi? Tamam.
Hayır, hayır, aslında televizyonun arkasında olmalı.
Aa, bu taraf mı?
O tarafta.
<laughs>
Aa, özür dilerim. E, e, şu tarafta olmalı. Sanırım oraya koymuştum.
Evet, bu taraf mı?
Evet.
Tamam. E, efendim, Bay Mehra'nın gülünü...
Kapa çeneni. Bir şey bulman gerekmiyor. Sadece seninle uğraşıyor.
Ama efendim ben...
Sana ne dedim? Git buradan.
Evet Ronnie, git buradan.
Sen de.
Tamam.
<laughs>
Nereye?
E, banyoya?
Banyoya mı? Hey, şuraya bak. Hırsız Pragya'ymış. Hı?
Ben bir şey çalmadım.
Kesinlikle. Demek ki bu çiçeği kabul ettin, öyle mi? Bugün bu çiçeği kabul ettin ve bir gün sana olan aşkımı da kabul edeceksin. Ben o günün gelmesini bekliyorum. Sana taze çay göndereyim.
Evet, dün bunların olacağını baştan öngörememişiz. Nikhil'in bir kız arkadaşı olabileceği hiçbirimizin aklına gelmedi. Gayretlerimiz boşa gitti. Umutlarımız da paramparça oldu. Pragya, hiç değilse söylesene, Nikhil'den şüphelenmenin nedeni neydi?
Büyükanne, o bize haber vermeden evimize geliyor. Her fırsatta bu eve geliyor ve her geldiğinde de Tanu'nun etrafından ayrılmıyor. Özellikle Karvaçot sırasında onu Tanu ile gördüğüm zaman şüphelerim iyice arttı. Bir kız arkadaşı olabileceği aklımın ucundan geçmedi.
Sanki en başa dönmüş gibiyiz. Alya ve Tanu çok zekiler. Arkalarında hiç ipucu bırakmadılar. Ve elimizde de hiçbir şey yok. Şimdi sorun şu ki Tanu'nun kimin bebeğini taşıdığını biz nereden bulacağız? Pragya, bununla ilgili acilen bir şey yapmalıyız.
Büyükanne, ben şu an bile ne yapacağımı bilmiyorum. Ama artık Tanu'nun bebeğinin kimin olduğunu ortaya çıkaracak bir şeyler yapmamız gerek.
Tanu neden gerçeği söylesin ki?
Büyükanne, bunun kolay olmadığını biliyorum ama çok fazla vaktimiz de kalmadı zaten. Gerçeği ya kendimiz ortaya çıkaracağız ya da ona karşı bir kanıt bulacağız. Ne yazık ki gizlice araştıracak bir vaktimiz de kalmadı. Onu Bülbül arıyor.
Evet, o ikisi de buraya gelecekti. Sormak için aramış olabilir.
Evet Bülbül.
Ne oldu abla? Nikhil açıkladı mı? Dinle, beş dakika içinde orada olacağız.
Bülbül, artık gelmenize gerek yok.
Ne? Abla neden böyle söylüyorsun? Yine ne oldu?
Sonali'yi seviyorum ve onunla evleneceğime söz verdim.
Nikhil'in Tanu ile hiçbir bağlantısı yokmuş. Önceden söz verdiği bir kız arkadaşı olduğu için Alya ile evlenmeyi reddetmiş.
Abla artık elimizde hiçbir ipucu yok mu? Peki şimdi ne olacak? Yani Tanu'nun bebeğinin babası Nikhil değilse... Peki Tanu kimden hamile kaldı? Onu öğrenemeyecek miyiz?
Bilmiyorum. Büyükanne ve ben aynı şeyi düşünüyorduk.
Şöyle yapalım abla. Oraya geldiğimde seninle konuşalım.
Siz ikiniz şimdi buraya gelmeyin. Akşama buluşuruz. Ben de bir şeyler düşünürüm, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Tamam. Görüşürüz.
Buna inanamıyorum Tanu. Yani Nikhil'in bunu yaptığına inanamıyorum. Onun aptal olduğunu düşünüyorduk ama o bu konuyu çok zekice halletti. Epeyce etkilendim.
Evet, konuyu iyi halletti Alya. Ama kimse beni düşünüyor mu? Benim ne hissettiğimi kimse anlayabilir mi? Bana yaklaşırkenki tavırlarını görünce neredeyse düşüp bayılacaktım. Nefesim kesildi.
Sakin ol, her şey yolunda. Endişelenmene gerek yok. Ama Tanu, bir konuda çok dikkatli olmalıyız. Nikhil çok kurnaz biri. Yani bazen onun bize benzediğini düşünüyorum. Bir sonraki hamlesini önceden düşünen biri. İleride bizi tuzağa düşürebilir. Çok dikkatli olmalıyız.
Haklısın.
Sen şöyle yap. Onunla bir yemekte buluş ve ona abinin mal varlığını geri aldığımız zaman onunla evleneceğini söyle.
Ama Alya, ben onunla evlenmek istemiyorum ki.
Evlen demiyorum, böyle söyle diyorum. Sen abiyle evlendiğinde bu konuyu o zaman tekrar değerlendiririz. O zamana kadar onu kontrol altında tutmamız gerekiyor.
Bütün problemlerin ortasında bir umut ışığı, bir çıkış yolu yakaladım sandım. Tanu'nun yalanının ortaya çıkacağını ve abiyi daha fazla kandırılmaktan kurtarabileceğimi zannettim. Ama yine kaybettim. Eğer Nikhil'in Tanu ile hiçbir bağlantısı yoksa o zaman neden ondan şüphelenmeme izin verdin söylesene. Bu şüphe yüzünden günlerimi boşa harcadım ve sonunda bir şey çıkmadı. Peki ya Abhi? O işleri daha da zorlaştırıyor. Onun içine ne kaçtı gerçekten bilmiyorum. Son günlerde çok tuhaf davranıyor. Bana sataşmak için fırsat kolluyor.
İnsan aşıkken düşüncelere dalar. Dile getiremeyebilir ama vücut dili her şeyi ele verir. İnsan aşık olduğunda hep sevdiğini düşünür ve kalbi her daim onun için çarpar. Hehe.
Uhu.
Bunları bir yerden...
Bunun orijinal olmadığını biliyorum. Ama okuduğum şey bu duruma uyuyor.
Hangi duruma?
Hangi durum mu? Senin durumuna. Bir şeyler yaşadığında bunu anlayabilirim. Benden bir şey saklamaya çalışma. Bana aşık oldun.
Aa, yeter ama saçma sapan konuşma artık.
Saçma sapan konuşmuyorum. Gerçek bu. Ben emin olmadan hiçbir şey söylemem. Aşık olduğun o kadar belli oluyor ki. Neden mi? Çünkü yüzündeki ifade bunu açığa vuruyor. Bu yüzden yüzünü gören herkes bana deli gibi aşık olduğun sonucuna varabilir.
Bunu sana düşündüren nedir? Hangi yüz ifadem sana böyle düşündürüyor?
Yüzünün her ifadesi. Bilirsin filmlerdeki ve aşk hikayelerindeki insanlar da böyledir. Düşüncelere dalarlar ve kendi kendilerine konuşurlar.
Kendi kendime mi konuşuyordum ben?
Evet.
Saçmalama lütfen. Her söylediğin şeye inanmamı mı bekliyorsun benden? Bu numaraların artık beni etkilemiyor. Canımı sıkmak için yeni bir şeylerle gelmen lazım artık.
Dinle beni muhteşem elbiseli kadın. Tam da bunları söyleyeceğini biliyordum. Dediğim gibi bir şey söylemeden önce daima emin olurum. Kanıtım da bu. Güzel görünüyorsun. Bu arada ne söylüyordun? Bir saniye, sana ne olduğunu söyleyeyim. İşte şu. Bak burada. Bana bunu neden yapıyorsun? Her zaman haklı olanların... Ne oldu? Neden bir şey söylemiyorsun? Hadi, kabul et artık. Sen bana aşık oldun benim güzel aşkım, güzel aşkım.
Ben, ben...
Ben seni gördüğüm zaman mutlu olurum. Seni görmediğimde mahvolurum.
Hayır, ben, ben öfkeli olduğum için ben kötü sözler ediyordum. Bu videoyu kime gösterirsen sana herkes, herkes kötü sözler savurduğumu rahatlıkla söyleyebilir zaten.
Bu da ikinci belirti. İnsan aşık olduğunda senin gibi bir şeyler saklar.
Tek kelime bile etme lütfen. Günlerdir neler yaptığının çok farkındayım. Neyin peşindesin hiç anlayamıyorum. Neden aşık olduğuma dair saçma iddialarda bulunmak yerine doğrudan konuya girmiyorsun? Ne istiyorsun? En azından bir şeyler söyle, sorularıma cevap ver.
Şimdi sen cevap ver. Ve üç kelime kullan.
Başka bir şey duymak istemiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.